Girne Kalesi. Buradan giriyoruz. Pause'ye basıyorum. Bizans Kilisesi. Pause'ye basıyorum. Orada açarım. Değişik bir oda var.
Burada.
Oo, kilise. Kıblesi şuraymış demek ki. Kıblesi bura. Mihrap. Buradan.
Burası kıble, burası mihrap ki.
Dur şuradan bir yere gidiyorduk. Gelin bu tarafa gelin. Oradan çıkıp buradan geri gidiyor. Gel gel. Aynı yere geldik. Aha bitti. Tamam.
Dedim ya vallahi iyi ki de söylemiş.
Şuradan bir çıkalım bakayım. Surlar bir yerlere çıkıyor burada. Sonra geri döneriz.
Ne oğlum uzaktan gel.
Burada mezar gibi bir şey var.
Oo, bu ne kadar inceymiş ya.
Ne?
Nasıl taşıyor bu? Benim şey.
Gelin gelin.
Kaya sularından aşağıya taş atın.
Gelin. Doğa da çıkıyor ha. O ne lan? Kapanmış. Demir var burada.
Geçin bakayım ben be.
Çıkamadık. Şu surlara çıkamadık. Şu aşağıdan geldik.
He?